Her zamanki gibi sorun çıkardın Efe Karahanlı.
Benim adım Polat Alemdar.
Bütün ekip operasyona çıktı. Umarım kısa zamanda iyi haber alırız.
O denizaltıyı mutlaka bulacağız.
Bu iş hiç kolay olmayacak.
Kimden kaçıyoruz Akif? Gelecekse gelsinler.
Burası insanların vatanı. Bu topraklar üzerinde bir pazarlık yapmaya niyetin varsa boşuna kendini yorma.
Cahit ve arkadaşlarını etkisiz hale getirmeni istiyorum.
Uğruna bu hallere düştüğünüz adam da şu anda sizin gibi esir olarak Yüce Majeste'nin kendisi için vereceği hükmü bekliyor. Hepimizi kaos gününe götürecek Dünya Savaşı'nın fitilini ateşlemek üzere Balkanlara gideceksiniz. Eğer 24 saat içinde bu görevi yerine getiremezseniz Polat Alemdar ölür.